Dermatolog, psikolog, e, Profesör Doktor e, Meral Şaşoğlu bizimle birlikte şimdi izlerken ikimiz de anneyiz.
Propo-
Bu arada çocuklarla ilgili de konuştuk değil mi?
Aynen. Ay çok canım benim.
Yarın bizim günümüz. Gerçi bir gün değil, anneleri hatırlamak.
Ay. Ay, hepimizin anneler günü.
Her gün hatırlamak gerekiyor.
Tüm anneler güzeldir ve sevgiyi hak eder.
Evet.
Hepsinin anneler günü kutlu olsun. Buradan ben anneciğimin de anneler gününü kutluyorum.
Ay evet, evet hepsinin.
Ne güzel. Hayırlı uğurlu olsun Esra Hanımcığım. Epeydir görüşememiştik. Burada kısmet oldu. Sağ olun davetiniz için.
Evet ya, gerçekten uzun zaman olmuştu.
Ne güzel oldu.
Çok sevindim.
Evet. Evet.
Saçlar yine konuşuyor yalnız.
Aa, sağ olun.
Bu arada dikkatimden kaçmadı.
Kaş kirpikler de başladı konuşmaya.
Öyle öyle.
Artık yakında cilt de söyleyeceğiz.
<laughs>
Çünkü çok güzel çalışmalarımız, araştırmalarımız harika gidiyor. Biliyorsunuz Bilim ve Teknoloji Bakanlığı'nın bünyesinde Ar-Ge laboratuvarımızda var gücümüzle Türkiye'nin geleceği için, Türkiye'den marka çıkarmak için çalışıyoruz.
Maşallah, Allah enerjinizi eksik etmesin.
O heyecan bizi diri tutuyor.
Şimdi saçlardan bir başlayalım mı Meral Hanım?
Evet. Tabii ki.
Mevsimsel olarak dökülmenin çok yaşandığı bir dönemdeyiz. Daha doğrusu biz öyle adlandırıyoruz.
Evet.
Gerçekten mevsimsel dökülmeler mi oluyor ve e, genetik dökülmeler var. Bunlar artık hani bizim e, kaderimiz mi? Bunlarla e, ilgili çözümler var mı? Buradan başlayalım. Sonra yine sorularım olacak.
Şimdi tabii saç dökülmesi aslında normal bir durum. Ama ne kadara kadar?
Hı.
Şöyle bir çektiğimizde saçımızdan on çekişte üç taneden aşağı geliyorsa, yani iki tane saç telimiz geliyorsa on kere çektiğimizde bu normal.
Yaklaşık olarak.
on tane de iki tane. üç ise sınırdayız. üç ve üzeri ise aman dikkat, hele bir çekişte şöyle tepeden üç beş tane geliyorsa bunun mevsimle falan alakası yok. Hele hele tepeden geliyorsa bu kesinlikle erkek tipi dökülmedir, ırsidir, önlem alınması lazım.
Hmm.
Ama hemen burada parantez açıyorum. Eski bilgileri tamamen alt üst ettik. Artık kellik bir kader değil, ırsi dökülme bir kader değil. O hücrelerin ölmediğini ve canlı ama sadece baskı nedeniyle uykuya yattığını gösterdik.
Öyle mi? E, onları uykudan uyandıralım mı?
Uyandırabiliyoruz. İşte yaptığımız bu Boğaziçi Üniversitesi'nde yaptığımız araştırmalarda gördük ki hücreler ölmüyorlar, sadece uykudalar.
Nasıl yapacağız?
Biz onları dışarıdan uygulamalarla şöyle bir e, formül yaptık. Müsaade ederseniz bunu bir şöyle alt üst çalkalayıp.
Bu arada bu sadece hani e, bu az bir dökülme için mi söz konusu, yoksa kellik dediğimiz konuda da sonuç alabiliyor muyuz?
Yo, yo, kellikte de, kellikte de çok başarılı sonuçlar, çok güzel. Şöyle sadece buraya sürmek, bakın ben bunu sürdüm.
Hmm, ne güzel.
Yarın sabah yıkadığımda yeniden sürebilirim.
Bir gece mi kalıyor saçta?
Yo, on iki saat, on saat, akşamdan sabaha kadar kalsın diyoruz. Sabah hmm. yıkadığında kökte yenileri yapılmaya başlanıyor. Şöyle, bunu şöyle göstereyim isterseniz.
Allah Allah.
Her şey bilimsel, onunla geldim. Bu tabloyu biz oluşturduk.
Hı hı.
Bu basamakları biz kurguladık ve gösterdik ki şu basamakları Ee, önlerseniz saç böyle dökülüyor. Saç bu basamaklarla dökülüyor. Bunların şu bilinen kısmıydı.
Hmm.
Buradan aşağısı çok bilinmiyordu.
Kök tarafını bilmiyoruz. Biz görünen kısmı ile ilgili bir bilgi sahibiyiz.
Kök tarafını bilmiyorduk. Hormonlar deniyordu.
Doğru.
Erkeklik hormonu bu, saçı döken deniyordu. İşte bu testosteronum, testosteronum diyordu keller.
Evet.
Kasım kasım <laughs> kasılıp geziyorlardı. Ama gösterdik ki aslında yazık oluyor. Testosteron hormonu burada kullanılıyor, tüketiliyor. Biz şimdi bu çalışmamızla şunu gösterdik. Dedik ki siz bu testosteronu diğer bölgelerde olması gereken yerde kullanın. Hem kadınlar için hem erkekler için. Bırakın hücreye biz girdirmeyelim bunu, bakalım ne olacak. Hücreye girdirmeyince o testosteron hormonunu hücre hareketlenmeye başladı. Ha, bir ses var burada dedik. Sonra dedik ki o hücreye biz saç yapacak malzemeler verelim. Verdik. Aa, saç üretilmeye başladı. Daha çok hücreyi canlandıracak bu sefer bir ağızdan takviye verelim dedik. Verdik. Aa, hücreler daha da canlandı ve kaliteli saç üretmeye başladı.
Yani tabletler ve dışarıdan kullanılan ilaçlarla mümkün oluyor, öyle mi canlandırma?
Uzayabilen, kullanılan e, serumlar. Evet, bunun mümkün olduğunu gösterdik ve bunun sevinci bizi böyle diri ve canlı tutuyor, mutlu tutuyor. Teşekkürler alıyoruz dünyanın her bir yanından ve sitemler alıyoruz. Buradan da e, devlete e, e, sesleniyorum. Hakikaten bir devlet projesi. Tüm bugüne kadar devlet desteğiyle buraya gelmiş bir proje. Ama bundan sonra da dünyaya açılmamız için daha çok desteğe ihtiyacımız var.
Peki bunun için bu çok güzel bir haber bir kere.
Dünya markası olacak şeyler yaptık. Evet.
E, canı gönülden kutluyorum değerli bilim adamlarımızı.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
E, canlandırmak için bir süre geçiyor mu? Mesela işte bunu ne kadar kullanacağız da saçlarımız yeniden gür çıkacak?
Şimdi şöyle, biz şunu gördük. Kökte birinci günde yapım başlıyor. Şöyle düşünelim. Bir toprak var.
Evet.
Tohum attık üstüne. Tohum attık sadece. O tohum ne yapar önce? Aşağılara doğru kökten kendine yer arar. İşte bizim de şurada göstereyim hemen. Çok güzel bir soru oldu Esra Hanımcığım. Siz e, şöyle burada gördüğünüz gibi saç kökleri e, küçülüyor ve damardan ayrılıyor. Biz şuraya bir tohum ekmiş oluyoruz bu başladığımız deriye sürdüğümüz şeylerle ve ağızdan verdiğimiz gıda takviyeleriyle. O, o tohum derinin derinliklerindeki damarla önce buluşacak. Nasıl ki bir tohum toprağın içinde çatlarda aşağıdan kendine gıda almak için toprağın içerisine ince ince kökler salar.
Evet.
Aynı bizim saç kökümüzde önce kökte derinlere inecek, saçımızın derinliklerine inecek, derimizin affedersiniz. Derimizin derinliklerine inecek, kökle buluşacak, şeyle damarla buluşacak. Damarla buluştuktan sonra alıp başını gidiyor zaten.
Beslenecek.
Ve Gelişme devam ediyor. Birinci günden bu başlıyor. Ama bizim görebilir olduğumuz ilerlemiş, yaşı ilerlemiş kişilerde, işte kırk senedir saçı dökülmüş de hiçbir tüy bile kalmamış insanlarda iki üç ayda kendini belli ederken var olan tüylerinin uzayabilmesi, canlanabilmesi o kişilerde gene bir, bir buçuk ayda kendini gösterebiliyor. Ama gençlerde bu süre daha kısa. İkinci haftada bile yeni gelişmeleri fark edebiliyoruz. Çünkü kök hazır onlarda.
Şimdi onu söyleyecektim. Hani belirli bir yaşın üstü tamam beklenen bir şey de yani çocuklar, gençler o sınav stresiyle tomar tomar dökülüyor saçları. O kadar üzücü ki ama bu gelişen yeni yöntemlerle artık herhalde böyle bir sorunumuz da kalmayacak gibi gözüküyor.
Şöyle, biz burada bir, bu bir ilaç değil. Biz burada tamamen kök hücrelerini, saç kökü hücrelerini hormonun genetik sebeple çeki, oraya çekilen hormonun baskısından koruyoruz. Yaptığımız tek şey bu. Yani şu korumaya alma, kökü korumaya alma ve verdiğimiz gıda takviyeleriyle de bu kökün rejenere olmasını, yeniden canlanarak, yeniden sağlıklı bir e, yapa, yapan fabrik olduğunu hatırlamasını sağlıyoruz. Yaptığımız şey bu.
Hı hı.
Allah lütfetti. Bu gerçekten olağanüstü bir şey bizim için, dünya için. Dolayısıyla biz bunun mutluluğunu çok yaşıyoruz.
Sizin saçlarınız bir referans zaten. Şöyle bakıyorum da gözümü alamıyorum maşallah, çok canlı.
<laughs> Sağ olun, sağ olun. Valla e, tabii uzun saç bu yaşta e, diyorlar ki aa bu yaşınızda saç. E, ben yaşımı hissetmiyorum ki. Bana sorsanız e, torunum da var, oğullarım da kırkına geliyorlar ama hani ben o kadar güzel çalışmalar yapıyorum ki o bana çok büyük enerji veriyor.
Maşallah. <laughs> Evet ya. Maşallah. Yaş e, sınırlaması var mı bu kullanım için mesela?
Bizim yaş sınırlamamız yok.
Kaç yaşından sonra kullanıyorlar?
Eskilerden, eskiden emin değildik. Çünkü başarımızın nereye kadar gideceğini ancak deneyerek, yanılarak gördük.
Hı hı.
Gördük ki şu anda hiç cevap alınmayacak insan yok.
Hı.
Herkesten cevap alabiliyoruz. Çünkü hücreler ölmüyor. Hücreler sağlıklı ama uykudalar. Emekliye ayrılmışlar.
Yani yirmi yaş altı da kullanabiliyor mu?
Efendim?
yirmi yaş altı da kullanabiliyor mu?
yirmi yaş altı kullanabilir. Bizim standardımız on iki yaşında başlayabilir saç dökülmeleri. On iki yaşından itibaren herkes bunu kullanabilir. Çünkü ağızdan alınan şeylerimiz asla hormonla ilgisi yok. Burada serum kullandığımız, şimdi ben başıma sürdüğüm bu serumumuzun da hormonla ilgisi yok. Hücrenin dışında bir şu şekilde bir zırh gibi koruma oluşturuyor. Bu bir zarar değil bu. Aksine testosteron hormonunun o yetişecek yeni yetme gençlerde organlarının olgunlaşmasına, kendi e, seksüel yapılarının gelişmesine e, destek olacak. Burada kullanılmadığı için kullanabilirler tabii ki.
Hı hı.
Kullanıyorlar. seksen yaşın üzerinde kullanıcılarımız da var. seksen yedi yaşında bir hanımefendinin Biz hiç umudu yoktu. Bize geldiğinde böyle ağlamaklıydı. Çok da entelektüel ve çok değerli bir hanımefendi. Geçmişte çok önemli hizmetlerde bulunmuş. Biz onun iki buçuk ay sonra burada fışkıran saçlarını gördüğümüzde gözleri yaşardı.
Ay maşallah.
Ve gerçekten bu bizim için o kadar büyük bir mutluluk ki.
Bunları duymak muhteşem. Bu arada sadece saç değil, gelir gelmez böyle heyecanla bana anlattı Meral Hanım.
Sağ olun.
Kirpikler ve kaşlar için de farklı çözümler var, öyle değil mi?
Şimdi tabii ilham kaynağımız saç oldu. Benden hep böyle do- doktor arkadaşlar bile dediler ki ilham kaynağımız saç oldu.
Tekrar saça döneriz ama. <laughs>
Dediler ki doktor arkadaşlarım, gelinlerim, çevrem. E, aman işte dediler saç çok güzel de biz bunu kirpiklerimize kullanıyoruz ama ne, aman dedim zararlı olmaz, kirpiğe kullanılmaz. Çünkü e, göze kullanılacak bir şeyle saça derisine kullanılacak bir şey kaşa.
Hmm. Peki kaşa kullanılıyor mu? Küsüyor ya kaşlarımız bir süre sonra.
Hayır, biz onlara özel, o özel onlara yönelik de özel serumlar yaptık kaş ve kirpik için. Şöyle, bunlar küstü dedi doğru. Hücreler uyuyor, küsüyorlar, uyuyorlar.
Küsüyor değil mi?
Uyuyorlar. Şimdi biz e, şunu gördük. E, takma kirpik kullananlarda kirpik diplerine yapılan yapıştırıcılar, e, makyaj, yoğun makyaj kullananlarda makyajların bire kendi toksisitesi ve temizleme işlemi esnasındaki o travmalar, kaşlardaki cımbızlama, eski cımbızlanmış şeyler, bizler öyleydik, yay kaş modaydı. O güzelim kalın kaşlarımızı böyle incecik yapmıştık. Ama çok şükür, önce tabii en önce her şeyin kendimde deniyorum. E, kaşlar, kirpikler aldı yürüdü ve bunu da duyurduk insanlara. Şimdi gayet doğal, biz hücre yeniliyoruz.
Yani kaşlar ve kirpikler yeniden çıkabiliyor, uzayabiliyor.
Hücreyi kuvvetlendiriyoruz. Çıkıyor, çıkıyor, uzuyor ve bunu birinci günde fark ediyoruz üstelik.
Öyle mi? Nasıl yani?
<laughs> Bir günde fark edebiliyoruz.
Bir günde mi? Akşam yatacağız, sabah kalktığımızda.
Hayır, sabah sürdüğümüzü akşam fotoğraf için uğruyorum, bakıyorum sabahki kirpik değil, sabahki kaş değil.
Aa, ne güzel bir haber bu.
<laughs> Onu öyle görünce, onu öyle görünce şimdi, ha, tabii ki herkes de olmayabilir ama e, ortalama üç hafta içerisinde gayet güzel e, sonuçları duyurabiliyoruz. Şöyle bir şey var, biz hiçbir şey yapmıyoruz. Biz sadece Allah'ın bize verdiği hücrelerin kendilerini yeniden sağlıklı hissetmesini destekleyecek dışarıdan botanical destekler veriyoruz. Şunu söylemek isterim, gözlerine yok tansiyon ilacının şeyleriydi, yok kaş, saçlarına tansiyon ilacından türetilen bilmem neler sürenler görüyorlar ki başlangıçta bir hareket oluyor, sonra dökülüyor bu kaş kirpik.
Bunu da duymamıştım. Neler neler yapıyoruz değil mi?
Kaşlar, kirpikler dökülüyor çünkü bir de zararlı ama biz sürüyoruz. Ben bir on gün sürüyorum, Allah'ım kaşlarıma değiyor kirpiklerim, diyorum ki aman bu yeter.
Ay ne güzel.
Hemen Bir sene sonra aklıma geliyor. Çünkü rimeli de attık artık neredeyse.
Peki bir şey <laughs> bir şey sorayım.
Rimel de artık kullanmıyoruz.
Şimdi o kadar yaygın ki arkadaşlarımın arasında sormazsam olmaz. Bu kaşlara dövmeler yaptırıyoruz. Kalıcı sözüm ona ama hani gene bir altı ayda bir yeniliyoruz.
Kesinlikle yasak. Gerek yok. Gerek yok. İstedikleri kendi doğal kaş çizgisine yalnız. Kendi doğal Allah'ın yarattığı kaş çizgisinin dışına biz bir şey yapamayız.
Hmm. Çünkü modeller de değişiyor. Şimdi daha düz kaşlar çiziliyor, içi boyanıyor.
Tabii var olan kaş çizgisine bunu uyguladığında e, her gün be gün, ama sabah akşam uygulamasını öneriyorum. Gün be gün kaşları kuvvetlenir, oradaki küsmüşler yavaş yavaş barışır ve onlar <laughs> uzamaya başlar.
Küsleri barıştırıyoruz.
Ee, evet, yani en kötü benim gibi kırk kırk beş sene önce cımbızlanmış olanlarda e, belki üç üç hafta değil de belki bir ay kullanması gerekecek, o kadar. Ama kirpiklerde de gerçekten birinci haftada dolgunluk ve uzama ve kıvrılma çok gözle görülecek kadar.
Kirpik de nasıl güzeldir. Hiç makyaj yapmayayım Meral Hanım.
Hiç makyaj yapmayın.
Mutlaka rimel sürer çıkarım.
Sür, ihtiyacınız olmayacak.
Çünkü o bakışı bile değiştiriyor rimel.
İhtiyacınız olmayacak çünkü ben epeydir rimel kullanmıyorum.
Bu ipek kirpikler falan var.
Hakikaten. Aman diyeyim, onların yapıştırılma işlemi ve onların kendileri giderken beraber yapıştığı kirpikleri döküyor. Benim bunları çalışmama sebep olan bireyler, hanımefendiler, o kir, ipek kirpiklerden zarar görüp de kirpiksiz kalıp ne olur Meral hocam, ne olur Meral abla, ne olur anneciğim buralar bunlar diye beni zorlayan kişiler oldu.
Allah Allah.
Ve çok en güzelini biz yaptık mı zaten Türkiye'nin gururu olacak işler yapmak peşindeyiz.
Sonra onları kesmek zorunda kalmayacağız değil mi?
Bana evet <laughs> şimdi ben şimdi ben tabii buraya e, programınıza çıkarken lenslerimi kullandım.
Uzayan kaşlarımızı. <laughs> Bu sefer de o etki
Normalde günlük e, gözlük takıyorum.
gözlük takıyorsunuz.
Gözlükçüye gidiyorum. Bütün denediğim gözlüklerde kirpiğim değiyor.
<laughs> O da güzelmiş.
Ahmet Bey buradan kulakları çınlasın benim gözlükçüm bana diyor ki hocam ama çok uzadılar, bunları bir kesin, gözlük bulamıyoruz size.
<laughs>
Dedim bunları uzatana kadar biz kaç sene çalıştık. <laughs>
Ay, yan etkisi de uzaması yani. Öyle ki artık makasla kesecek hale geliyoruz, öyle mi?
Evet, evet öyle.
Ay, müthiş bir şey bu.
Şimdi devam ediyoruz tabii. Aknelerimizi yapmıştık. Şimdi anti-aginglerimiz devam ediyor. İşte saç kremimizi biliyorsunuz. Bir sürüyorsunuz iki katı oluyor. İnsanlar e, saç kreminde e, böyle süzülen, ince, e, incelen ve yatışan saçlara alışıklar. Halbuki biz saç kaybı yaşayan bireylere göre yaptık. Dolayısıyla çok güzel. E, bu arada şeyi söylemek lazım. Bizim çok önemli bir e, elde ettiğimiz veri de, e, atlamayalım onu. Saç yağlanmasının saç için, derisi için faydalı olduğu ileri sürülürdü eskiden.
Ya diyorlar ki her gün saçınızı yıkamayın.
Bizim Evet.
Sonra e, yağlanmaz.
Külliyen yanlış, külliyen yanlış ve yalan.
Yağlanmazsa da sorun olur.
Şimdi zaten tıp kitaplarının başında yazardı.
Hmm.
Bu kitabın içindeki yüzde elli doğru ama hanginin yüzde ellisinin hangi yüzde elli doğru olduğunu <laughs> zaman gösterecek.
Şimdi o halde doğru bilinen yanlışları konuşmamız gerekiyor tam da bu noktada ama Dilek Hanım hattımızda.
Tam. Aa, hemen, hemen cevaplıyorum.
Böyle hanımlar arıyorken onları bekletmek olmaz.
Ah ne güzel.
Dilek Hanım hoş geldiniz ve günaydın.
İyi günler.
İyi günler, merhabalar.
Hoş bulduk.
Evet, hanımların özellikle çok ilgisini çekiyor bu saç, kirpik, kaş konusu. Sizin neyle probleminiz var? Hangisiyle?
Ee, benim saçlarım dört seneden beri dökülüyor.
Hı hı.
Ee, ve ince çıkıyor saçlarım. Sanki bebek tüyü gibi.
Ya uzayamıyor.
Ve o yeni, o çıkanlar da dökülüyor.
Hmm. Bir hastalık falan geçirdiniz mi?
Ve e, e, yok herhangi bir hastalığım,
Son dört senede.
Erkek tipi dökülme.
bir hastalık geçirmedim. B on iki eksikliği var
Öyle mi?
Evet.
dediler, teşhis koydular.
Hanımefendiciğim kaç yaşındasınız? Dilek Hanımcığım kaç yaşındasınız efendim?
Nasıl? otuz iki yaşındayım.
Peki şöyle bir test edelim. Saçınızın burasından tuttuğunuzda saç geliyor mu sizin? O küçük yavrular geliyor mu?
Evet geliyor.
Tamam.
Yastığımda bütün küçük küçük ince kıllar var.
Enseden de çekin bakalım, enseden gelmez. Geliyor mu?
Evet geliyor, ince geliyor.
Enseden de mi saç geliyor?
Geliyor.
Kaç bir çekin, bir daha çekin. Enseden bir tane daha çekin.
Evet geliyor. Her çekişimde ince, saçlar ince, incecik.
Tamam. Peki sizin altta yatan bir sebebiniz var mı? Hiç bir e, enfeksiyon, kalıcı bir enfeksiyonunuz, kronik bir enfeksiyonunuz var mı?
Herhangi bir herhangi bir hastalığım yok. Sadece B on iki eksikliği dediler. Onun da her ay
B on iki
Ha, B
iğnesini
eksikliği demişler.
on iki eksikliği ama bu tür dökülmeye yol açar.
kullanıyorum.
B on ikinizi yerine koyun ve saçınıza kullanacağınız şampuanlar, şu anda dünyada en çok talep gören şampuanların hepsi toksisitesi yüksek ve kanserojen maddeler içeriyor. Sodyum lauril sülfatlar, parabenler.
Ben bakıyorum içeriğinde paraben yoksa mesela daha bir rahatlıkla alıyorum.
Paraben yetmez, sodyum lauril sülfat var, çoğu kullanıyor. Çünkü bunlar ucuz materyaller, çok köpük yaptığı için insanlar maalesef üreticiler insan sağlığından önce bütçelerini düşünüyorlar. Biz onu yapmadık. Çok pahalı olmasına rağmen bunları kullanmadık. Çünkü biz insanlara sağlık e, hediye etmek zorundayız. Biz insanlara daha iyi hücreler hediye etmek zorundayız. O şampuanlarınız da buna sebep olabilir. Size lütfen birkaç tane tahlil önereceğim. E, numaramı alın e, Esra Hanımcığımdan. E, ve lütfen sizinle biz konuşalım. E, uzaktan da olsa o saçlarınızı kurtarmamız mümkün. Hiç endişeniz olmasın.
İçimiz rahat olsun. Artık kaybolan saçlarımızı yeniden barıştırıp kazanıyoruz.
Yeniden kazanabiliyorsunuz tabii ki.
Teşekkürler Dilek Hanım, sağ olun aradığınız için.
E peki bu işte marketten aldığımız şampuanlar, saç kremleri e, vesaire, biz bunlarla e, hijyenimizi yapmaya çalışıyoruz. Bunun yanı sıra aktarlardan mesela çok öneriliyor, sarımsak sürün deniyor, yağlar vesaireler.
Aa yok yok. Yok yok yok.
Parlatmak adına yumurtamı denemedim, sütler, zeytinyağları saçlarıma, hani birçok şey deniyoruz. Her hanım yapıyor bunu ister istemez.
Evet, evet.
Mutfakta bir faal çalışma var.
E, gerek yok.
Bunları da e, öneriyor musunuz?
Meral Hoca'ya sorun. <laughs> Meral Hoca artık saçım piri oldu. Saçla yatıp saçla kalktım senelerce. sekiz sene sırf saç çalıştım. Çünkü biliyorsunuz kitaplarda yazıyor, saç kökleri ölmüştür, bir daha çıkmaz deniyor.
Hı hı. Ha, do- evet, yalan, doğru bilinen yanlışlar değil mi bunlar?
Yalan, yalan, yanlış olduğunu gördük. Doğru bilinen yanlışlar. Saç kökleri asla ve asla ölmüyor. Ya üzerinden elli sene geçse bile ölmüyor. Yeter ki siz onun e, şeyine uygun bir e, alarm kurup uyandırın böyle.
Şimdi saç ekimine de çok fazla gerek kalmadan o zaman erkeklerde de
Güzel güzel uyandırın. Ben saç ekimine karşıyım çünkü gerek yok. Ama saç ekimi yapanlar tabii ki Türkiye'ye bir sağlık turizmi geliri oldu. Biz Türkiye için çalışıyoruz. Onlar da Türkiye'nin katkıda bulundukları için ben hani sesimi çıkarmıyorum. Ama şunu söylüyorum. Saç ekiminde hücre zedelenmesi ve kaybı var. Kök kayıpları var. Başarı oranları azalıyor. Halbuki bizde yüzde yüze yakın. Yani bunu tabii yüzde yüz demek bir ilaç gibi düşünmemek lazım. Ama şu var, sizin bu hücreleriniz canlıysa biz onların e, hepsinin normal kendi mecrasında, biz bir şey yapmıyoruz. Kendi mecrasında harekete geçmesi için onlara destek veriyoruz. Bu. Yani bu nedir? E, dişinizin e, sızısı var, bilmem ne kullanıyorsunuz ya da dişinizi korumak için e, fırçalıyorsunuz. Onun gibi. Tabii florürsüz diş fırçala, diş macunları, onu da buradan söyleyelim. Saç yağlanmasını konuşuyorduk Esra Hanımcığım. O çok önemli bir şey.
çok önemli bir sorunu.
Atla unutmayalım.
Haklısınız.
Aklıma gelmişken.
Yani bırakalım da böyle birkaç gün yağlansın da saçlarımız sağlığına kavuşsun.
Hayır, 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 hayır. Bir kere saçımız sıra dışı bir yağlanma var ise, yani bir iki günde saçımız hoş olmayan bir yağ üretiyor ise orada bir problem var.
Bu çürütür değil mi? Evet.
Önümüzde erkek tipi genetik dökülme var demektir. Onun işaretidir o. Onun için kesinlikle bakın saçları kelleşmiş bireylerde bakın saçı dökülmüştür, bitmiştir artık, dökülecek çünkü bu bölgeleri genler etkiler ancak.
Yani saçları çok yağlananlar ileride dökülmeyle karşılaşırlar, öyle mi?
Ama hala yağlanması parlar burası. Bu iyi bir şey değil. Saç kaybı için bir işaret ve yağlanma ne kadar şiddetliyse o kadar dökülme yolda, bunun işareti.
Hmm.
Ve biz gördük ki yağlanmayı ne kadar baskılayacak bir e, bu kullandığımız günlük uygulamayı yaparsak kökü o kadar koruyoruz. Kök testosteron etkisinden o kadar kurtarılmış oluyor. Çünkü yağlanmayı yapan da testosteron.
Yağlanmayı baskılarken paralel olarak kökü de kurtarıyoruz.
Yağlanmayı da baskılamak için artık bir çözümümüz var.
İçin var ve saçın da o, o zaman e, dökülmesini kökte durduruyoruz.
Peki.
Yeni saçların gelmesine sebep oluyoruz. Hemen bu arada bir parantezde şey söyleyeceğim.
Çok teşekkür ederim. Hiç vaktimiz kalmadı.
Ha, bir cümle.
Bir, bir sonrakinde
Kökte bugün bugün dökülen saç üç ay önce kökü terk edendir. Burada aldanmasınlar. Bugün bugün evet bugün dökülüyor diye paniklemesinler.
süreyle o, evet.
Onlar kökten üç ay önce dök ayrıldı. Sararmış yaprak gibi düşünsünler, korkmasınlar.
Korkmayın, korkmayın, her şeyin bir çözümü var diyoruz. Çok teşekkür ederim yayınıma geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Ne güzel de yeniden görmek.
Aa, ben teşekkür ederim.
Ayak sağlığı ilgili sokak röportajımız varmış. Arkadaşlarım ne sordular, nasıl cevaplar aldılar? Doğrusu merak ediyorum. Hadi ben de izleyeceğim. Hep beraber bir izleyelim bakalım.
Ayak sağlığınız için neler yapıyorsunuz? Tırnak batması, mantar gibi sorunlarınızda.
Öyle bir sorunum yok ama benim.
Ayak sağlığınız için neler yapıyorsunuz?
Nemlendirici kullanıyorum, krem sürüyorum.
Tuzlu su yapıyorum. Vücutu bile rahatlatıyor. Çünkü ayak çok önemli bir şey.
En güzel ayak sağlığım için yürüyüş. Çok faydasını görüyorum. En azından kilo ver, veriyorum, sağlığıma kavuşuyorum, rahat nefes alıyorum. Daha ne yapabilirim ki?
Ayak sağlığım için her, her akşam ayaklarımı yıkıyorum. Kesinlikle eve gitmeden. Sabahleyin kalkmadan yıkıyorum. Kremin bakımını yapıyorum. Ayak kremimi kullanıyorum. Pudra kullanıyorum. Dişlerime nasıl bakıyorsam ayağıma da bakmak zorundayım. on saat on beş saat ayakkabı giyiyorsun. Hem rahatlık hem kalktığım zaman daha rahat hissediyorum kendimi. Hem kan dolaşımını ayakta daha çok bir şekilde vücutta daha güzel bir özellik oluyor. Daha dinç tutuyor beni. Sabahleyin kalktığım zaman iyi kalkabiliyorum. Yürüdüğüm zaman sıkıntı olmuyor. Ayaklarımda şişme olmuyor. Ben tavsiye edeceğim tek bir şey, bol bol insanlar ayaklarını yıkasın.
Çok fazla bir şey yapmıyorum. Sadece krem kullanıyorum. Sadece yumuşak tuttuğunu inanıyorum. Başka da bir şey yok ama e, kuru tutmaya çalışıyorum. E, ıslak çorap giymiyorum. Bu, bu tarz şeylere dikkat ediyorum. Bir de ayakkabıyı iyi seçiyorum.